Ne zaman? <laughs>
Belki sezonda beş hafta var ama.
Emrah bunu sevdi.
Emre abi, Emre abi bana şey aldı biliyor musun?
Berna köye gitti, dört gün boyunca dulum. Evde yalnızım.
Vallahi de.
Vallahi.
He. Üç gün sikişeceğim, en son kendimi siktireceğim.
Reşo sana Royal Pass mı aldı?
He.
Bir dakika dur bir dakika.
Niye şaşırdık ki anlamıyorum.
Reşo sen harbi Royal Pass mı aldın benim?
Vallahi.
Evet, bastım parayı aldım kardeşim.
Tamam abi.
Adam Emre abi amına koyayım ya.
Dedi abim verecekmiş dedi.
Bir hafta ya, yalvardım sana açmadan almadın amına koyayım. Adam aldı. Belki parasını ama. Gel de
Vallahi.
Emrah diyor. Emrah diyor bacanak sana Royal Pass alayım mı diyor bana, ben de aldırmadım Metin.
Dedi abi parası verecekmiş dedi ama.
Bacanak sana Royal Pass alayım mı diyor. Emrah. Ben de aldırmadım.
Ha Fevzi. Fevzi istesin açtım amına koyayım.
Ha.
Hesabını on bin U C'ye gidiyorum ama.
abi kaç kişi geldi farkında mısın? Şey oldu da.
Be,
Bayağı bir kişi geldi bacanak.
Geldi oğlum ne artist yapıyorsun?
beni, ilgilen, beni ilgilendirmiyor. Ananı sikeyim bu ne?
Aa, binaya indiler binaya. Depoya indiler lan.
Yapımız Türk.
Amına koydum boğuluyor lan.
Sal amına koyayım sen yanına gidin.
Vay amına koyayım ya.
Vurdular, çocuğu vurdular. Çocuğu vurdular.
Sen ne arıyorsun hangarda?
Lan onbaşı niye vuruyorsun beni? Lan onbaşı. Onbaşı vurdu beni.
Hangarın içinde mi?
Ha burada.
Reşit Allah'ımı buradalar.
Watch out!
Ne boş ver abi.
Don't give up.
Ay ben burada.
Your teammates can still recall you.
Yeter az. Reşit bunu vur. Reşit bunu vur. Ay amına koyayım ya. Adamınız ver.
A K'si varmış lan. Ananı sikeyim. Oğlum bunun pingi var lan. Emrah ne yapıyor?
Emrah pusuya yatmış. Elinde tabanca var, tabancayla geziyor.
Please recall me. Recall me.
Amına koyayım tabancayla geziyor.
Recall me. Recall me.